altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler dersi ikinci öğrenme alanı Evimiz Dünya ünitesinin konularıyla karşınızdayım. Bu arada sosyal medya hesaplarından bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Ünitemizin konu başlıkları diyoruz. Ülkemizin kıtaların ve okyanusların konum özellikleri, doğal ve beşeri çevre özellikleri arasındaki ilişki, ülkemizin Türk dünyasıyla kültürel işbirlikleri gibi konularımız olacak. İlk konumuz olan ülkemizin kıtaların ve okyanusların konum özellikleriyle anlatmaya başlıyoruz. Tabii öncesinde anahtar kavramlar diyoruz. Coğrafi konum, mutlak konum, göreceli konum, paralel meridyen, ekvator, beşeri çevre, doğal çevre, iklim, nüfus, göç, kültürel işbirliği, Türk dünyası gibi kavramları vereceğiz bu ünitede. Ve ilk konumuz ünitemizin kıtaların ve okyanusların konum özelliklerine geçmeden önce dünya üzerinde yer alan, küre üzerinde yer alan bazı çizgilerin ve ifadelerin ne anlama geldiğini hep beraber öğrenelim. Evet, sizler için altı şekil hazırladım ve altı şekli de özellikleri itibariyle bileceğiz. Önce bir numaralı şeklimize bakıyoruz. Şimdi dünyamızın tam ortasından geçen şu mavi çizgi ki sıfır dereceyle gösterilir. Biz buna ekvator diyeceğiz. Dünyanın tam ortasından geçiyor. Ekvatorun yukarısında kalan yere kuzey yarımküre, aşağısında kalan yere de güney yarımküre diyeceğiz. İkinci şekilde yine bir küre ve yukarıda aşağıda noktalar bırakmışım. Bunların da anlamı kuzey kutup noktası, şurası da güney kutup noktası. Üçüncü şeklimizin de yine tam ortasından ama şuradaki gibi yatay değil, dikey olarak bir çizgi çizmişiz. Bu başlangıç meridyenidir. İngiltere'nin Greenwich, yani Londra başkentinin Greenwich kasabasından geçer. Buna göre de sağlı sollu bir ayrım yapmışız. Doğu yarımküre ve batı yarımküre diye. Aşağıda dört nolu şeklimize baktığımızda ise evet, ekvatordan kutuplara doğru yatay şeklinde çizgiler çizmişiz. İşte biz bunlara paralel adını vereceğiz. Dünya üzerinde hayali olan çizgilerdir. Gerçekte olan çizgiler değildir. Aynı şekilde beş numaralı şeklimize bakalım. Yine bir kutuptan başlayıp diğer kutupta sona eren veya birleşen e, meridyen çizgileri var. Yarım yay şeklindedir ki biz bunlara az önce dediğim gibi meridyen adını vereceğiz. Şimdi tüm bu beş bilgiyi verdikten sonra Türkiye'nin konumunu adlandıralım mı?
Bir defa ifade ederken matematik konum veya mutlak konum olarak da aynı zamanda bunu ifade etmiş oluyoruz. Ekvatorun yukarısında yer alıyor dikkat ederseniz. O zaman ne diyelim? Ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyeninin doğusunda yer alıyor. O nedenle dünya üzerindeki herhangi bir yeri ifade ederken konumunu bir ve üç nolu ifadeleri, şekilleri hep aklımıza getirmeliyiz. Çünkü Türkiye ekvatora göre kuzey yarımkürede, başlangıç meridyenine göre de doğudadır diyeceğiz. Sorumuza devam edelim. Coğrafi koordinat nedir? Ne işe yarar? Dünya üzerindeki bir noktanın yerini belirlemek için kullanılan paralel ve meridyen değerlerine coğrafi koordinat denir. Coğrafi koordinatlar konum belirlemede kullanılır. Cep telefonlarındaki yer bildirimlerinde, araçlardaki yol kılavuzu dediğimiz navigasyon sistemlerinde, hava ve deniz ulaşımda rotaların belirlenmesinde, savunma sanayisi gibi birçok alanda coğrafi koordinat kullanılmaktadır diyoruz. Coğrafi koordinat denilince aklımıza paralel ve meridyenler gelecek. Hayali çizgiler olduğunu söyledik. Şimdi özelliklerine geçiyoruz. Önce paraleller ve özellikleri diyoruz. Paraleller ve özelliklerine baktığımızda bir defa doğu batı şeklinde uzandıklarına dikkat edelim. Dünyayı tam ortadan iki yarım küreye ayıran ve sıfır derece ile gösterilen paralele ekvator diyeceğiz. Ekvatorun kuzeyinde doksan, aşağısında güneyinde doksan olmak üzere toplam yüz seksen paralel dairesi olduğunu söyleyelim ve doksanıncı paralellerin nokta şeklinde olduğuna da dikkat edelim. Bu arada paralellerin derece numaraları kutuplara doğru artarken çevresel uzunlukları kutuplara doğru kısalıyor. Bunun da temel nedeni dünyanın küresel şekli olduğunu söyleyelim. Ardışık iki paralel arasındaki mesafe her yerde aynı olup yüz on bir kilometredir. Şimdi de meridyenler ve özellikleri diyoruz. Tabii buranın daha iyi anlaşılması açısından biraz daha fazla açtığımı hatırlatarak başlatıyorum. Kuzey güney şeklinde uzanan yarım çember olarak adlandıracağız. Şu yeşil olarak gördüğünüz çizgiler meridyendir. Başlangıç meridyeni Greenwich olup sıfır derece ile gösteriyoruz. İngiltere'nin başkenti Londra'nın bir kasabası olduğunu hatırlatalım. Kuzey güney şeklinde uzandığını söyledik ve ekvatordan kutuplara doğru meridyenler arasındaki mesafenin daraldığına da dikkat edelim. Bunun temel nedeni dünyanın küresel şeklidir diyoruz.
Kutup noktalarında birleşiyorlar yine dünyanın şeklinden dolayı. Meridyenler arasındaki mesafe sadece ekvatorda yüz on bir kilometredir. Burası ardışık meridyen arasındaki mesafe yüz on bir. Ezbere söyleyebiliriz ama şunu ya da bunu iki meridyen arasındaki mesafe ne kadar bunu bilemeyiz. Ayrıca hesaplama yapmamız gerektiğini hatırlatalım. Ardışık iki meridyen arasındaki zaman farkı dört dakikadır. Yani dört doğu meridyeni ile altı doğu meridyeni arasında sekiz dakikalık bir zaman farkını olduğunu söyleyeceğiz. Evet, kısacası meridyenler ve özelliklerini bu şekilde bileceğiz. Bir soruyla devam ediyoruz. Ülkemizin matematik konumu aşağıda verildiğine göre Türkiye hangi harfte yer alır? Paralel değerlerine baktığımızda otuz altı kırk iki kuzey paraleli, yirmi altı kırk beş doğu meridyeni. Şimdi kuzey dediğine göre, kuzey dediğine göre cevabımız güney ibaresindeki C ve D olamaz. Bir de doğu meridyeni dediğine göre A da olamaz. O zaman Türkiye'nin konumu kesinlikle hangisi olur? B dediğimiz yerde olur. Hangi yarımküredeyim? Evet, verilen paralel değerlerinden hareketle hangi yarımkürede olduğumuzu bulmaya çalışacağız. Öncelikle şu bilgiyi verelim. Eğer kuzeye doğru paralel değerleri artıyorsa kuzey yarımküredeyiz. Güneye doğru paralel değerleri artıyorsa güney yarımküredeyiz. İlk şeklimize bakalım. bir, yetmiş beş seksen beş paralelleri. Yani burada ne yapmış? Kuzeye doğru bir artış söz konusu. O zaman kuzeye doğru arttığı için kesinlikle buna ne diyeceğiz? Kuzey yarım küre. İkinci şeklimiz ile devam edelim. kırk sekiz yetmiş dört, yani güneye doğru bir artış söz konusudur. Güneye doğru artış söz konusu olduğu için güney yarım küre diyeceğiz. üç numarayla devam ediyoruz. beş derece beş derece, yani ikisi de aynı. İkisi de aynıysa bunun anlamı şu. Hem kuzey yarımkürede toprakları var hem de güney yarımkürede ve bu ikisinin olduğu bir yerdeyiz demektir. Evet, hangi yarımküredeyim ifadelerini bu şekilde bulabiliriz. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Coğrafi konum nedir? Evet, dünya üzerindeki bir yerin çevresine göre konumuna coğrafi konum denir. Coğrafi konum mutlak konum ve göreceli konum olmak üzere ikiye ayrılır. Öncelikle mutlak konum tanımıyla devam edelim. Neydi mutlak konum? Bir yerin ekvatora başlangıç meridyenine olan uzaklığına mutlak konum denir.
E, mutlak konum kavramları da şunlar olacak. Paralel, meridyen, ekvator, kuzey yarımküre, güney yarımküre, tropikal, orta kutup kuşakları gibi kavramlar varsa mutlak konumdan bahsediliyor diyeceğiz. Ülkemizin mutlak konumu şöyledir. otuz altı kırk iki kuzey paraleli, yirmi altı kırk beş doğu meridyeni şeklinde. Tabii ülkemizin en güney noktası Hatay ilinin Yayladağ ilçesine bağlı Toprak Tutan köyü olduğunu, yine en kuzey noktasının Sinop ilindeki İnceburun olduğunu, en batı noktası Gökçeada, en doğu noktasının ise Iğdır ilindeki Dilucu olduğunu da hatırlatalım. Yine küre üzerindeki konumumuzda bu şekilde orta kuşakta yer alıyoruz. Evet, şimdi o zaman ne diyelim? Ülkemizin mutlak konumunun sonuçları diyelim. Ülkemizin mutlak, diğer adıyla matematik konumunun sonuçlarına baktığımızda T olarak gösterdiğimiz yer Türkiye. otuz altı kırk iki derece kuzey paralelleri ve yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alır. Bir başka deyişle ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyeninin ise doğusunda yer almaktayız. Ülkemizin en doğusuyla batısı arasında acaba kaç meridyen farkı var? Hemen şurada bulduk. on dokuz tane. Aynı zamanda ardışık meridyen arasındaki zaman farkı dört dakika olacağından çarptık ve yetmiş altı o da eşittir bir saat on altı dakikayı bulduk. Yani Türkiye'nin en doğu noktasındaki bir yer ile batı noktasındaki bir yer arasında yaklaşık yetmiş altı dakika zaman farkı var. Bu ne demek? Bu şu demek. Dünyamız batıdan doğuya doğru dönüyor. Dikkat, doğudan batıya değil, batıdan doğuya doğru. O nedenle daha doğudaki Iğdır iftarını diğer illerimizden daha erken açar. Bunun nedeni dünyanın dönüş yönü. En doğusuyla en batısı arasında iftar saatlerine baktığımızda yaklaşık yetmiş altı dakikalık bir zaman farkını yaşıyor olacağız. Peki ülkemizin kuzeyi ile güneyi arasında kaç kilometre mesafe var yaklaşık? Hemen onun için de bir işlem yaptık. altı paralel farkını bulduk. Hatırlayın, az önce anlattık. Ardışık paraleller arasındaki mesafe her yerde yüz on bir kilometreydi. Çarptık. Sonuç altı yüz altmış altı. Yani ülkemizin en kuzeyi ile güneyi arasında yaklaşık altı yüz altmış altı kilometre kuş uçuşu uzaklık var diyoruz. Devam ediyoruz mutlak konumun sonuçlarında. Ülkemiz tropikal kuşakta değil, kutup kuşağında da değil. Yani orta kuşaktadır. Orta kuşakta bulunması nedeniyle tabii ki bu da mutlak konumunun sonucudur diyoruz. Dört mevsim özellikleri görülür. Yani sonbahar, kış, ilkbahar, yaz mevsimlerini görüyoruz. Bu da mutlak konumunun sonucudur. Ama dikkat, birazdan anlatacağız. Eğer bunları aynı anda görebiliyorsanız işte bu özel konum, yani göreceli konumunun sonucudur. Buna dikkat etmeniz gerekir.
Yine matematik yani mutlak konumunun bir diğer sonucu olarak ülkemizde kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Niye? Çünkü kutuplardan esmiştir o. Güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı arttırır. Niye? Çünkü ekvatoral bölgeden esiyor. Buna da dikkat edelim. Son olarak bakı etkisini verelim. Küremizi dağ olarak düşünürseniz bu taraf güneşi görürken aydınlık, diğer taraf karanlıktır, değil mi? Çünkü dağlarımızın güneşe bakan güney yamaçları kuzey yamaçlarından daha sıcak olur. Bu duruma bakı etkisi diyoruz. Evleri tercih ederken özellikle güney yamaçları tercih ediyoruz, değil mi? Güneşi görsün diye. Güneşi gören tarafta yerleşme daha yükseklerde olur. Niye? Çünkü buralar daha sıcaktır. Aynı şekilde tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi daha kısadır. Bu duruma bakı etkisi diyoruz. Mutlak konumu bu şekilde özetliyorum. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Göreceli yani özel konum nedir? Bir yerin kıtalara, okyanuslara, boğazlara, ticaret yollarına, yer şekillerine, yeraltı ve yerüstü kaynaklarına, komşu ülkelerine göre konumuna göreceli konum denir. Peki ülkemizin göreceli konumunun özellikleri nelerdir? Öğreniyoruz. Ülkemizin göreceli ve özel konumunun sonuçlarına baktığımızda bir defa bize özel durumlar, maddeler olacak. Örnek İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olmamız gibi. Dünyada başka boğaz yok mu? Tabii ki var ama İstanbul Çanakkale adında ve İstanbul Çanakkale gibi boğaz başka yerde yok. O nedenle özel yani göreceli konumdur diyoruz. Ülkemizin, bakın boğazlardan itibaren şu taraf Avrupa, şu taraf ise Asya'dır. Ülkemizin iki farklı kıtada bulunuyor olması tabii ki özel konumunun sonucudur. Türkiye'nin bor madeni bakımından, yani yeraltı kaynakları çeşitliliği bakımından zengin olması da özel konumunun sonucudur. Türkiye'nin ortalama yükseltisi yeşil renk kahverengine dönüşüyor. Yani batıdan doğuya doğru yükseltinin artıyor olması da kesinlikle göreceli konumunun sonucudur. Çünkü biz bunları e, paralel meridyen, ekvatorla, kutuplarla açıklayamayız. Devam ediyoruz. Ülkemizin Suriye, Irak, İran, Ermenistan, Gürcistan, Bulgaristan, Yunanistan, Nahçıvan'ı unutmayalım. Bunlarla sınır olmamız tabii ki özel konumunun sonucudur. En uzun sınırımızın Suriye, en kısa, kısa sınırımızın ise Nahçıvan ile olması da özel konumunun sonucudur. Ülkemizin petrol bakımından zengin, Orta Doğu ülkelerine yakın olması da kesinlikle özel konumunun sonucudur. Yine üç tarafının denizlerle çevrili olması da göreceli konumunun sonucudur diyoruz.
Çok önemli bir özellik vereceğim. Buna dikkat edin. En çok karıştırabileceğiniz madde olacak. Ülkemizde aynı anda dört mevsim özelliklerinin yaşanması da göreceli konumun sonucudur. Yani Rize'de hava kara bulutlu, yine yağmur yağar iken, Erzurum'da kar yağmış insanlar üşürken, Antalya'da yaz havası denize girerken, Diyarbakır'da sararan yapraklar yere düşerken. Bakın bunların hepsi aynı anda bir günde yaşanıyorsa tabii ki bu göreceli yani özel konumunun sonucudur. Bunu matematik yani mutlak konumdaki dört mevsim özelliklerin görülmesiyle sakın sakın karıştırmayın. Kıtaların ve okyanusların konum özellikleriyle devam ediyoruz. Yeryüzündeki yedi büyük kara parçadan her birine biz kıta diyeceğiz. Kıtaları birbirinden ayıran büyük su kütlesine de okyanus adını vereceğiz. Evet, yedi kıta var ve yedisini de büyüklük sıralamasına göre numaralandırdım. O zaman bir numara Asya kıtası diyelim, iki numara Afrika kıtası, üç Kuzey Amerika, dört Güney Amerika, beş Antarktika ki burası buzullarla kaplı olduğu için insan yaşamına pek uygun bir yer değil diyelim. altı numara Avrupa kıtası, yedi numara Okyanusya, diğer adıyla Avustralya diyelim. Bu arada okyanuslar da evet karalar içindeki büyük su kütlesi idi. Ee, en büyük okyanus adı üzerinde Büyük Okyanus. Ee, Amerika kıtaları ile Avrupa ve Afrika kıtası arasında yer alan Atlas Okyanusu, yine Asya kıtasının güneyinde yer alan Hint Okyanusu, e, Antarktika'ya yakın olan Güney Okyanus ve en küçük okyanus olan Arktik Okyanusu olmak üzere beş okyanus olduğunu da söyleyelim. Evet, şu anda tam ortadan geçen bir çizgimiz, mavi çizgimiz var. Bu ekvator çizgisidir. E, dikkat ederseniz karaların büyük bir bölümünün kuzey yarımkürede olduğunu fark edeceksiniz. Evet, dünyamızın yüzde yetmiş biri sularla kaplıdır. yüzde yirmi dokuzu karalar. Bu karaların da yüzde otuz dokuzu kuzey yarımkürede, yüzde on dokuzu da güney yarımkürede olduğunu söyleyelim. Kara sınırın olduğu komşu devletleri geçen sene beşinci sınıfta işlemiştik. Soldan sağa geliyorum. Yunanistan, Bulgaristan, Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, İran, Irak, Suriye gibi. Ama şimdi farklı bir kavram öğreneceğiz. Deniz komşularımız. Bunun anlamı şu. Bu ülkelerle kara sınırımız yok ancak ortak kullandığımız deniz var. İşte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi, Lübnan gibi devletler. Bunları tek tek şimdi tanıyalım. Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kıbrıs Adası'nın kuzeyinde yer alıyor. Başkent Lefkoşa, para birimi Türk Lirası, resmi dili Türkçe ve bulunduğu konum burası.
İkinci ülke Lübnan, Akdeniz'in doğusunda yer alır. Başkent Beyrut, para birimi Lübnan lirası, resmi dili Arapça, konumu da bu şekilde. Gördüğünüz gibi kara sınırımız yok, sadece ortak kullandığımız Akdeniz var diyoruz. Üçüncü ülke Filistin, Akdeniz'in doğusunda yer alır. Başkenti Kudüs, resmi dili Arapça diyoruz. Mısır var, bir başka komşu devletimiz. Akdeniz'in güneyinde yer alır. Başkent Kahire, resmi dili Arapça, para birimi Mısır lirası, konumu da şu şekilde gösteriyoruz. Beşinci deniz komşumuz Libya, Akdeniz'in güneyinde yer alır. Başkent Trablus, para birimi Libya dinarı, resmi dili Arapça, konumu da şurada. Altıncı ülke olarak Karadeniz'in e, Karadeniz'e kıyısı olan ülkemizin kuzeydoğusunda yer alan Rusya diyoruz. Başkent Moskova, para birimi Rus rublesi, resmi dili Rusça, konumu da şurada. Yedinci ülke Ukrayna diyoruz. Ülkemizin kuzeyinde Karadeniz'i paylaşıyoruz. Kiev başkenti, para birimi Hrivna, resmi dili Ukraynaca, konumu bura. Yine son deniz komşumuz Romanya diyoruz. Ülkemizin kuzeybatısında yer alır. Ortak olarak Karadeniz'i kullanıyoruz. Başkent Bükreş, para birimi Rumen lei, resmi dili Rumence, konumu da şurada. Evet, yeni bir kavramla devam ediyoruz. Mavi vatan. Peki neden önemli? Ülkemizin sınırları sadece üzerinde yaşadığımız kara parçasını değil, deniz yetki alanlarımızı da kapsar. Mavi Vatan, Türkiye'nin uluslararası hukuka uygun olarak hak ve menfaatleri doğrultusunda egemenliğini ilan etmiş olduğu deniz yetki alanlarını ifade eder. Bulunduğumuz yüzyılda denizlerde özellikle enerji kaynaklarının keşfi ve deniz ticaretinin artması mavi vatanımızın değerini artırmıştır. Mavi vatanın korunması ve geliştirilmesi Türkiye'nin ulusal güvenliği ve refahı açısından da kritik öneme sahiptir. Şimdi aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Denizdeki sınırı neye göre belirliyoruz? Kıta sahanlığına göre belirliyoruz. Peki kıta sahanlığı nedir? Deniz seviyesinden itibaren denizin içine doğru iki yüz metre derinliğe kadar olan yerleri kıta sahanlığı kavramıyla açıklıyoruz ve buradaki yerler, yani iki yüz metre derinliğe kadar olan yerler o ülkenin karasuları olarak bilinir ve burada çıkartılabilecek bir enerji kaynağı kesinlikle o ülkeye ait oluyor. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Ülkemizin mutlak konum değerleri dikkate alındığında aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz?
Ekvatora göre konumuna ulaşabiliriz. Çünkü en güney ucu otuz altı diyor. Ekvator sıfır. Dolayısıyla otuz altı paralel farkı var çarpı paraleller arasındaki mesafe yüz on bir kilometreydi. O da eşittir üç bin dokuz yüz doksan altı kilometre diyeceğiz. Hangi yarımkürede olduğuna da ulaşabiliriz. Zaten kuzey demişiz ama dememiş olsaydık bile en düşük olan sayıdan en yüksek olan sayıya doğru gittiğimizde kuzey yönlüyse kuzey yarımküre olduğunu söyleyeceğiz. En doğusuyla en batısı arasındaki zaman farkına ulaşabilir miyiz? Buna da ulaşabiliriz. kırk beş eksi yirmi altı eşittir on dokuz meridyen farkı var. E, meridyenler arasındaki zaman farkı dört idi. on dokuz çarpı dört eşittir yetmiş altı dakika yapar. O da eşittir bir saat on altı dakika demek. Peki ortalama yükseltiye ulaşabilir miyiz? Hayır, böyle bir soruda yükseltiye ulaşamayız. Etkinliğimize devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelere uygun olan konumu işaretleyiniz. Mutlak konum mu, göreceli konum mu diye. Ülkemiz kuzey yarımkürede yer alır. Ne diyelim o zaman? Mutlak konum. Ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artar. Yükselti ifadesi göreceli konumdur. Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili olması göreceli konum. Türkiye'nin başlangıç meridyeninin doğusunda yer alması mutlak konum. Türkiye'nin bor madeni bakımından dünyada birinci olması özel bir durumdur. O nedenle göreceli konum. Ülkemizde dört mevsimin görülüyor olması kesinlikle mutlak konum ama ülkemizde aynı anda dört mevsim özelliklerinin görülmesi diyorsa göreceli konum diyeceğiz. Böylece ilk ünitemizin ilk konusunu tamamlamış olduk. Soru, görüş ve önerileriniz için bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.